İnsan. Evet, evet insan. Birine insan diyebilmek için sadece biyolojik açıdan bakmamız yeterli mi? Yani diğer canlılara göre daha yüksek zekaya sahip iki ayak üzerinde yürüyen, iki eli ve bir çift gözü olan her kişiye insan diyebilir miyiz? Peki o zaman bazı cinayetlerde medya tarafından sıklıkla kullanılan insanlık dışı cinayet vurgusu niye? O cinayeti işleyen kişi insanlıktan o an çıktığı için mi, yoksa zaten insan olmadığı için? Ben Mustafa Kılıç. Sizinle birlikte insan olmayı beceremeyen sadist ruhluları ve işledikleri cinayetleri konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sadizm dediğimiz olguyu biraz açıklayalım. Bir kişinin başkalarına acı vermekten zevk alması ve bu acıyı hem fiziksel hem de psikolojik anlamda bir araç olarak kullanmasıdır sadizm. Sadist cinayetler ise sadizm dediğimiz bu iğrenç olgunun eyleme dönüştüğü andır. Kurbanlar bu esnada adeta birer oyun tahtası gibi kullanılır. Katil ise bu süreçten vahşi bir haz alır. Peki bir insan nasıl bu hale gelebilir? Karşısındakine acı çektirirken kendisi bundan nasıl zevk alabilir? Ona dünyanın en büyük kötülüğünü mü yapmıştır? Yoksa masum alelade biri midir? Masum olmasa bile bu işkence yine de hak eder mi? Her birinizin, hatta kendimi de dahil ederek söyleyeceğim, her birimizin kafasında dönen sorulardan bazılarıydı bunlar. Soruların cevaplarına gelmeden önce psikiyatrist Carl Jung'ın sözünü hatırlatmak isterim. Her birimizin gölge adını verdiği karanlık bir tarafımızın olduğunu söylemiş. Bu gölgelerin kimisi kıskançlık, kimisi öfke, kimisi de şiddete başvurma gibi gizlemeye çalıştığımız duygularımızın bir bütünü aslında. Bastırılmış ya da bastırmaya çalıştığımız duygularımız da var diyebiliriz. Bu konuyu iyi anlatan çok ünlü bir de film var. Birçoğunuz muhtemelen izlediniz ama anlattıklarımdan yola çıkarak farklı bir bakış açısıyla tekrar izlemeye çalışın derim. Arınma Gecesi serisinden bahsediyorum. Amerika yapımı filmden tüm ülkeye bir gece boyunca suç işlemeyi serbest bırakıyorlar. Sadece cinayet değil, tüm suçlar bir gece boyunca serbest. Sadist tarikatlar, katiller ve azılı suçluların kol gezdiği bir ülkede bu kişilerden tüm suçları işlemesini beklersiniz elbette. Ama gerek kendini suçlardan korumaya çalışan ailelerin, gerekse hayatı boyunca hiçbir karıncayı bile incitmemiş insanların da ne hale gelebildiği oldukça açık biçimde gösteriliyor. Yani insanların bastırılmış duyguları psikopat düşünceleri psikiyatristin de deyimiyle gölgeleri açığa çıkarıyor. Evet, elbette her birimizin içinde gölgelerimiz, bastırmaya çalıştığımız kötücül duygularımız var. Bunlar zaman zaman kin tutma, yaşadığımız travmalar, kıskançlık, fesatlık ve öfke gibi duygularımız da açığa çıkabiliyorlar. Ancak unutmayın ki hiçbir duygu, travma ve hatta hiçbir hatalı davranış bu sadist cinayetleri kesinlikle ve kesinlikle en ufak bir biçimde masumane kılamaz. Kılmamalı. Şimdi size birkaç isim saymak istiyorum. Münevver Karabulut, Ayşenur Halil, İkbal Uzuner, Rıfat Rıza Öztürk, Aya Atsız ve daha niceleri. Vahşice hayattan koparılan kişilerdir bu saydıklarım. Kimi Türkiye'nin gündemine oturdu, kimini ise hiç duymadık. Duysak bile unuttuk, unutmaya da devam ediyoruz maalesef. Ancak tamamı hiçbir insanın hak etmeyeceği şekilde, yani sadist şekilde öldürülerek hayattan koparıldılar. Bu saydığım kişilerin haricinde bir isim daha söyleyeceğim şimdi sizlere. Şehriban Coşkunfırat. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayattan koparıldı Şehriban. Diğer saydığım isimler gibi Şehriban da vahşi bir şekilde öldürüldü. Ama bu cinayette vahşetin dışında önemli bir detay daha vardı. Türkiye tarihi boyunca görmediği bir durumla karşı karşıya kaldı. Satanizmden bahsediyorum. Adını daha önce ülke bazında neredeyse kimse duymamış. Duysa bile metal müzik dinleyenlere bu şekilde hitap etmişti. Ancak bu kavram sadistliğin ve vahşetin birleşmesiyle meydana getirilen cinayetlerde kişilerin şeytana tırnak içinde söylüyorum adanmasıydı. Videonun başından itibaren bahsettiğim sadist davranışların bir topluluk halinde gerçekleştirilmesi, yani tarikatlaşmasının ilk örneğiydi bu cinayet. Genelde üç veya daha fazla kişiden meydana gelen bu satanist tarikatlar ülke dışında oldukça yaygın olmasına rağmen Türkiye'de ilk kez Şehriban Coşkunfırat cinayetiyle ortaya çıktı. Ülke çapında büyük bir infial yaratan bu durum şiddeti bambaşka bir boyuta taşımıştı. Tarihler on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzu gösteriyordu. Hepimizi derinden sarsan, binlerce insan un ufak olmuş enkazların altında kaybettiğimiz Gölcük depremi gerçekleşmişti. Gerçekleşen depremden en çok etkilenen illerden birisi de İstanbul olmuştu. Ailesinin yakınlarını ve sevdiklerini kaybeden binlerce insan ve tüm Türkiye derin bir yasa boğulmuştu, toparlanmaya çalışıyordu. Ancak tüm ülke daha depremin acısını atlatamadan on üç Eylül tarihinde gerçekleşen bu vahşetle bir kez daha sarsıldı. Avcılar parsellerdeki evinden bir iş yerine çalışmak için Bakırköy Adliyesi'nden sabıka kaydı almak üzere ayrılan Şehriban bir daha evine dönememişti. Ailesinin kayıp başvurusunda bulunmasının ardından arama çalışmalarına başlayan emniyet güçlerine on yedi Eylül Cuma günü telsizden bir anons geldi. Ortaköy mezarlığında yarı gömülmüş şekilde bir kadın cesedi var. Anonsu o dönem Cinayet Büro amiri olan Metin Örel duymuş ve o anları gazetecilere verdiği röportajda şöyle anlatıyordu.
Haber merkezi bir anons geçti. Ortaköy mezarlığında yarı gömülü şekilde bir bayan cesedi var diye. Derhal ekip gönderdim. Ben de olay yerine gittim. Gerçekten de haber merkezinin söylediği gibi yarısı gömülmüş, yarısı dışarıda kalmış bir bayan cesedi ile karşılaştık.
Tabii herhangi bir kimlik vesaire hiçbir şey yoktu üzerinde. Öncelikle maktulün kimliğini tespit etmek için çalışmalar yaptık ve çalışma neticesinde Şehriban Coşkun Fırat diye bir kızımız olduğunu tespit ettik.
Bu süreçte emniyet güçlerinin ilk yapacağı işlemlerden biri hali hazırda bulunan kayıp başvuruları ve ihbarlarla cesedi karşılaştırmaktır. O dönemde de karşılaştırma yapılmış ve cesedin bir hafta önce kayıp ihbarı yapılan Şehriban Coşkun Fırat'a ait olduğu anlaşılmıştı. Genç kız boğulmuş ve bıçaklanarak öldürülmüştü. Ayrıca on dokuz yaşındaki gence tecavüz de edilmişti. Sonrasında katil ya da katillere arama çalışmaları başlamıştı tahmin edeceğiniz üzere. Ancak burada unutmamamız gereken durum cinayetin bundan yirmi altı yıl önce işlenmiş olması. Yani bilgisayarla, kamerayla, kısacası yeni teknolojiyle henüz yeni yeni tanışan ülkemiz için cinayet soruşturmaları geleneksel yöntemlerle tabiri caizse sokak sokak aramayla çözülüyordu. Gelelim olayın nasıl yaşandığına. Eski Emniyet Müdürü Metin Öral ve beraberindeki görevli polisler Şehriban'ın izini aramaya Taksim'de başlamıştı. Bu esnada bir iz yakalayan emniyet güçlerimiz Şehriban'ın gittiği Rakbar'ı bulmuştu. Şehriban Taksim'de Engin Arslan ve Ömer Çelik ile karşılaşmış, ardından barda vakit geçirmeye başlamışlar. Daha sonra bardan çıkıp sabaha karşı Engin'in sevgilisi olan Zinnur Gülşah Dinçer de onlara katılmış. Birlikte Ortaköy'e gitmişler. Burada alkol alan gençlerin polis uyarınca bulundukları yerden kalkıp Ortaköy mezarlığına gidiyorlar. İşler buraya kadar oldukça normal seyrediyor. Bir grup genç kendi çapında eğleniyor aslında. Ama o akşam yaşanan bir artçı deprem işi olağanın dışına taşımaya yetiyor. Şimdi söyleyeceklerim birçoğumuza akıl dışı gelecek biliyorum. Ama birebir ifadelerden yola çıkarak bunu söylüyorum. Sözde deprem olmaması adına şeytana o gün Şehriban'ı kurban ettiklerini söylüyor katiller. Satanist düşünceyle alakalı herhangi bir bağ olmadığı için de Şehriban'ı seçiyorlar. Yani Şehriban'ın o gün eğlendiği kişiler cinayeti işleyen satanistlerin ta kendisiydi. Şüpheli olarak gözaltına alınanlar ifadeleri sırasında suçlarını itiraf ettiler. Katillerden biri olan Ömer Çelik yakalandığı an söylediklerinde şu ifadelere yer vermiş. Bugün ayın on üçü. Şeytanla konuştum, bir kurban istiyor. Biraz önceki deprem de şeytanın işaretiydi. Ben Şehriban'ı seçtim, arkadaşlarım da onayladı. Ben boğazını sıktım, arkadaşlarım da bıçakladı. Bakın yakalandığı andan bahsediyoruz. Yani henüz arabadayken bu ifadeyi veriyor. Daha teknik anlamda sorgu yok, sıkıştırma yok. Sıkıştırma, çapraz sorgu, aklınıza gelebilecek hiçbir teknik yok. Zaten yakalayan o dönemki polis memuru Mustafa Bayram da katilin soğukkanlı bir biçimde bu vahşeti anlattığını ifade etmiş. Sorgudaki ifadelerinde ise bu satanist tarikatına mensup katillerin yaptığı tek vahşetin bu olmadığı ortaya çıkıyor. Zaman zaman ayinler yaptıklarını ve burada kediyi kesip kanını içtiklerini söyleyen varlıklar, varlıklar diyorum çünkü fark edersiniz ki tüm bu anlatılanların arasında insanlık namına hiçbir şey yok.
Kanın tadına varana kadar polislere anlatmışlar. Tek amaçları ise kutsal kitaplarda yer alan tüm kötülükleri yapmakmış. İşte tam o an Türkiye korkunç bir hadiseyle karşı karşıya gelmişti. Ülke tarihinde ilk kez bir genç kız alenen aptalca bir ayin ile hayattan koparılmıştı. Tabi sorgu esnasında verilen ifadelerde bu cinayetlerin sadece başlangıç olduğu da ortaya çıkıyor. Söz konusu katiller başka bir amacınız var mıydı sorusunu altı yüz altmış altı kişi bulduklarında Taksim'deki camiye saldıracaklarını söylemişler. Olayın ardından tutuklanan katiller on altı yıl hapis yattıktan sonra tahliye olmuşlar. Birkaçının da yurt dışında görüldüğüne dair bilgiler bulunuyor. Bu vahşetin bedeli sadece on altı yıl mı? Eski Emniyet Müdürü Örel de böyle vahşet dolu bir cinayetle ilk kez karşı karşıya geldiğini şu sözlerle açıklıyor. Biz de ilk kez duyduk. Satanizm nedir? Şaşırdık tabii. Birçok cinayet dosyasına baktım. Birçok olay çözdük ama ilk kez oluyordu. Kimdir bunlar? Şimdi ben de soruyorum size. Kimdir bunlar? İnsan mı? Peki bir insan nasıl bu hale gelebilir? Karşısındakine acı çektirirken kendisi bundan nasıl zevk alabilir? Ona dünyanın en büyük kötülüğünü mü yapmıştır? Yoksa masum, alelade biri midir? Masum olmasa bile yine de bu işkenceyi hak eder miydi?